Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. E, bugün günlerden Perşembe ve saat de yedi buçuk. Güya her gün altı buçukta ders çalışmaya başlıyordum. Oraya hiç girmiyorum. Ama bugün gerçekten hiç ders çalışmak istemiyordum. Video açarak bir motive bulmaya çalışıyorum şu an. Hala motive gelmiş değil. Ama video sayesinde ders çalışacağım inşallah. Başlayacağım inşallah. Hani ne zaman ben de bilmiyorum. Ee, bu yüzden videonun girişini çok uzatmak istemiyorum ama birkaç söyleyeceğim şey var. Bugün neler yapacağım bundan bahsedeyim kısa bir. Ee, bugün ilk olarak bir matematik, trigonometri çalışırız, testi çözeriz, fizik çalışırız. Bir de geometri çözmek istiyorum çünkü geometri böyle unutuyorum çözmeyi. Aslında böyle iki günde bir falan dersimiz oluyor bizim geometri dersimiz. Her zaman okulda diyorum hani eve gidince çözeyim ama asla çözmüyorum. Ama hani çözmek istemediğimden değil, unuttuğumdan çözmüyorum. Yoksa geometri çözmeyi gerçekten seviyorum. Böyle yapınca, yapabilince bulmaca gibi geliyor. Onun dışında fizik şu an en sevdiğim <laughs> ders olabilir. Şu an dokuzuncu sınıftaki ben bunu duysa birazcık şaşırabilirdi. Çünkü dokuzuncu sınıfta fiziği çok fazla sevmiyordum. dokuz ya da onda tam olarak hatırlamıyorum. Ben de dokuz ve on biraz silindi. İlk başta bir anlamamıştım. Hani bir korkutmuştu gözümü ama konu videosunu izleyince ve bol bol soru çözünce gerçekten çok güzel oturdum. Trigonometriye hiç girmek istemiyorum. Trigonometri ile gerçekten çok böyle bir toksik ilişkimiz var. Ee, anladığım gibi de anlamadığım gibi de ama bence tam olarak oturması için benim bol bol soru çözmem gerekiyor. Çözüyor muyum? Çözemiyorum çünkü gerçekten vakit kalmıyor. Birden ders sayısı o kadar arttı ki, ders sayısı değil aslında, sayısal dersler o kadar arttı ki neye uğradığımı şaşırdım. Ama şu anlık bence güzel bir şekilde ilerletiyorum yani bu süreci. İnşallah yılın sonuna kadar böyle gider. Videonun başını çok uzatmayacağım dedim ama yine şu an bir üç dakika oldu. Tabii ben burayı da bir editleyeceğim. Ama daha da uzatmadan program oluşturmaya geçiyoruz.
I knew my heart is my heart is yours. I knew my heart your
Bugün dediğim gibi okulda paragraf çözmüştüm ve böyle yanlışlarım vardı. Bu yanlışlara bakamadım. İlk olarak bunlara bakacağım.
I I yours. I I yours. I I yours. I.
Moladayken hemen sizlere minik bir kitap tavsiyesiyle geldim. Çünkü birazdan ders çalışmaya tekrar başladığım zaman geometride bu kitabı kullanacağım. Ee, size de bahsetmiş olayım ki e, sizin de aklınıza bir fikir oluşsun. Çünkü e, T Y T çalışmalara başlamış olanlar vardır. E, ben de e, geçen hafta sonu başladım. Matematikte şu an ilerliyorum. E, dediğim gibi yetiştiremiyorum demiştim. Geçen hafta şükürler olsun ki matematik, T Y T matematik çalışmaya zaman bulabildim. E, bugün de dediğim gibi geometri kitabını kullanacağım. O yüzden bir seriden bahsedeyim. Bu kitaplar Paraf Yayınları'nın Z Takımı serisi. İçeriklerini incelediğimde gayet beğendim. O yüzden dedim bu videoda minik bir sizlere de bahsedeyim. Şöyle aslında T Y T bakıldığında gerçekten insanın gözünde çok büyüyor. Çünkü hani dokuz ve onu tekrar çalışmanız gerekiyor. Fakat bu şekilde YouTube'la birlikte, YouTube hocalarıyla birlikte ilerleyen kitaplar aldıktan sonra insanın bir içi rahatlıyor. En azından benim öyle. Çünkü özel ders gibi düşünüyorum ben. Hani önünüzde kitabınızı açıyorsunuz, YouTube'dan hocayı izliyorsunuz ve birlikte eş zamanlı ilerliyorsunuz. Bu yüzden böyle kolaylaştırıyor gibime geliyor. Bu kitaplar da aslında öyle. YouTube'da tanınmış hocaların çektiği içerikler bulunuyor. E, ve kitaplarla birlikte eş zamanlı ilerliyor. Şöyle ben fiziğin içini incelemek istiyorum. İlk olarak konudan önce bir anlatım sayfası bulunuyor. Gereksiz bilgilerden çok püf noktaları, önemli noktaları ele alınmış. Ve bence bir konunun püf noktalarını öğrendikten sonra soruları çözmek çok kolaylaşıyor. İçinde böyle Ö S Y M tarzı sorular, klasik, yeni nesil, ileri seviye sorular bulunduruyor. Ee, bunların aslında bir arada olması, farklı seviyelerde testlerin, soruların bir arada olması e, bence bir konuyu anlamak için en önemli noktalardan birisi. Çünkü seviye seviye ilerlemek gerekiyor konuya çalıştıktan sonra. O yüzden bu kitapta gerçekten çok güzel bir şekilde o oran tutturulmuş. Böyle yani bahsedeyim dedim çünkü ben de kullanacağım. E, videolarımda da görüyor olacaksınız. Bu videoda hemen bir e, dipnot geçmek istedim. Şimdi de ben bu geometri kitabından test çözeceğim. Bir iki test çözmeyi planlıyorum çünkü uzun zamandır geometri çözmüyordum. E, şu anda da eğimdeyiz. Bu hırkayı da hani yanmama rağmen asla çıkarmamam. Bu azmi belki derslerimde gösterseydim şu an başka bir boyutta olabilirdim. Neyse. Neyse. Çalışalım. Bu arada hemen size içini de göstereyim bu kitabın. Şu şekilde ilk olarak minik minik konuyu anlatan bölümleri var.
Everything you've said we already knew, more or less.
Well, here's something that you didn't know. Two of those special atomic bombs haven't gone off.
Oh?
Hemen fiziğe geçeceğim. Fizikten zaten benim ödevim vardı. Hem ödevi aradan çıkartmış olurum hem de çalışmış olurum. Ee, burada da böyle orta seviye sorular var. O yüzden hızlı hallederim diye düşünüyorum. iki üç test çözeceğim zaten. Okulda bir test çözmüştüm. Ee, bu arada iki üç test dediğimde sorular on beş soru falan bir testti. Yani yalan olmasın ama bir bakayım ben. Evet, hatta on altı. Hatta on altı derken on beş ile on altı çok yakın ama sen bilirsin. Neyse. Ee, şimdi hemen çözmeye başlıyoruz. Şu an bir bildirim geliyor ama telefon hani kitapların en altında ve eğer alırsam kamera açısı bozulacak. Acaba ne <laughs> bildirimi geldi? Benim ders çalışmam gerekiyor. O telefonu almayacağım. Orada kalacak o telefon.
Much for you, but I hope that you pick me. Life is but a dream. I told you everything you wanted to be. Be. Each time I kiss you and hold you, life just one big symphony. Hey.
Bir soruları yapamıyorum hani. Onun dışında fizik şu an en sevdiğim ders olabilir.
Bu sefer videonun sonunu burada çekmeye karar verdim. Saat on ikiye geldi ve uyumam gerekiyor. Normalde biraz daha çalışmam gerekiyordu. Çalışmam lazımdı. Fakat birazcık geç başladım ders çalışmaya. Maalesef ki. Ee, olsun, hiç çalışmamaktan iyidir. Yine de biraz da olsa çalıştım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Daha ne tür videolar isterseniz yorumlara yazmayı da unutmayın. Hoşçakalın.